Merhabalar, ben gayrimenkul danışmanı Alperen Koç. Bugün İzmir Kemalpaşa Ulucak'ta bulunan Loft villamızın tanıtımı için buradayız. Yanımızda hem mülk sahibi hem de inşaatta temelinden bitişine kadar eli değmiş usta Lokman Hocam var. Bize genel olarak evin özelliklerinden bahsedebilir misiniz?
Şu an için bitirmiş olduğumuz proje iki artı bir loft daire olarak biz bunu dizayn ettik. yüzde yetmişini ahşap, yüzde yirmisi betonarme konumunda. seksen metre kullanım alanı var. iki yüz yetmiş beş metre arsa alanı üzerinde. İç dizaynda şöminesi, jacuzzi'si, bunun ziyadesinde dış cephelerde dediğim gibi izolasyonla kaplı güvenli bir daire meydana getirdik.
Loft villamızla ilgili detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz.